Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Cuma akşamı deplasmanda 79-63 kaybettiğimiz Merkezefendi karşılaşmasını konuşacağız. Bugün Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kulübümüzü ziyaret edişinin 107. yılı, kulübümüzün kuruluşunun ise 118. yıl dönümü. Hepimize kutlu olsun. Bu yaşa var ol Fenerbahçe diyeceğiz. İlk defa videomuza denk gelen sayın izleyicilerimiz kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı rahatlıkla takip edebilirsiniz. Denizli'de Merkezefendi taraftarı salonu komple tamamen doldurdu ve tüm maç boyunca hiç susmadan takımlarını desteklediler. Öncelikle maç kadrosuyla başlayacağız. Her zaman olduğu gibi karşılaşmaya Errick McCollum, Metecan Birsen, Wade Baldwin, Melih Mahmutoğlu, Nigel Hayes-Davis, Tarık Biberovic, Devon Hall, Hamza Mestoğlu, Marko Guduric, Artur Zagars, Faruk Biberovic ve Khem Birch kadrosuyla parkeye çıktık. İlk beşimiz ise Melih Mahmutoğlu, Khem Birch, Metecan Birsen, Artur Zagars ve Marko Guduric'ten oluşuyordu. Beklentilerin aksine Fenerbahçe'miz tam kadro olarak geldi Denizli'ye. Karşılaşmaya Merkezefendi çok hızlı başladı. İlk 3 dakikada 8-4'lük bir ev sahibi üstünlüğü vardı. İlk 5 dakikayı da 14'e 7'lik Merkezefendi üstünlüğüyle geçildi. Merkezefendi ardı ardına sayılara devam ederek farkı çift hanelere çıkarttı ilk yarıda. Ardından Fenerbahçe'miz etkili hücumlarla farkı eritti. Fakat devamında Merkezefendi neredeyse hiç kaçırmadan attığı sayılarla ilk çeyreği 26'ya 18 önde bitirdi. İlk çeyreğin yıldızı tartışmasız 11 sayı bulan Egehan Arna oldu. Eski oyuncumuz Egehan kulübümüze <laughs> 11 sayıyı bir çeyrekte bıraktı. İkinci çeyrekte her iki takım da karşılıklı basketlerle başladı. Fenerbahçe'miz farkı 2 sayıya indirince Merkezefendi hemen mola aldı. İlk 5 dakikada 32-29 3 sayı farkla Merkezefendi üstünlüğü de geçildi. Stefan Moody'nin Euroleague'de playoff'larda karşılaştığımız Paris basketteki Nadir Hifi'nin üçlüklerine benzer attığı üçlükler sonucu Saras mola almak zorunda kaldı. O üçlükleri de görmeniz lazım. Neredeyse orta sahadan attığı iki tane üstü üçlük. Moladan sonra da fark ince yere yine yükseldi. 8 sayıya kadar çıktı. Saras üstü bir mola daha aldı. Hemen bu moladan sonra da farkı çift haneye çıkarttı Merkezefendi. İlk yarıyı da çift haneli farkla 47-37 üstünlükle tamamladı Merkezefendi. İlk yarının X faktörü karşılaşmada çift haneye çıkan tek oyuncu 14 sayıyla Egehan Arna oldu tabii ki.
Çok acayip oynadı. Bize karşı iyi bilenmiş Egehan. Üçüncü çeyrekte her takımda şutları sokamayarak başladı. Pota altını iyi kullanan Merkezefendi bizim şutları kaçırmamızla farkı 14 sayıya kadar çıkardı. Neredeyse hiçbir şutumuz girmedi. 6 dakikada sadece 6 sayı bulabildik. Üçüncü çeyrek ise 63-50'lik Merkezefendi üstünlüğüyle sona erdi. Son çeyrekte bir not almışım son çeyrek başlarken, onu aynen okuyacağım artık. Buradan maç döner mi, bu oyunda pek açıcı değil durumlar diye not almışım. Ve o notta haklı çıkmış zaten. Son çeyreğe McCollum'un üst üste attığı 4 sayıyla farkı tek haneye indirdik. Uzun bir süre 67-55'te takıldı skor. 5-0'lık bir seri yakalayan Merkezefendi son 5 dakikaya da 72-55 önde girdi. Fark kapanmadı. Maçın dönmesi için bu saatten sonra artık mucize gerekiyordu ama o mucize de olmadı. Karşılaşmayı da 79-63 Merkezefendi rahat bir şekilde kazandı ve sonuna kadar hak ettiler yani. Onu da açık açık konuşmak gerekiyor. Şimdi isterseniz istatistiklere bakalım. İstatistikler dediğimiz zaman hemen ilk başta karşılaşma istatistikleriyle başlıyoruz bildiğiniz üzere. Şut yüzdelerine baktığımız zaman takımımız 59'da 19 gibi çok düşük %32.2 şut yüzdesiyle çok çok kötü bir istatistik yakalamış. Mağlubiyetin en büyük sebeplerinden biri bu diyebiliriz. 3 sayılarda ise 33'te 10'luk %30.3 yakalamışız. Bu bile kötü ama ikilikler daha da kötü ki <laughs> %32'de kalmışız. Serbest atışlardan 21'de 15, tam 15 sayı bulmuşuz. O fena değil. Reboundlara baktığımız zaman Sertaç'ın ve Melli'nin olmaması üstüne Gilson Bango'nun da lig kadrosu içinde bulunmaması bizi tamamen uzunlarımızdan mahrum bir günde rebound sorunuyla baş başa bıraktı. Sadece Khem Birch vardı uzun olarak ve Metecan Birsen zaman zaman oyuna girdi. O yüzden reboundlarda ezildik diyebiliriz. Baktığımız zaman rakibimiz 43 rebound alırken biz sadece 31 reboundda kaldık. Hücum reboundlarında yine Merkezefendi'nin 9'a 8'lik bir üstünlüğü vardı. Savunma reboundlarında ise 34'e 23'lük bir üstünlük kurdular. Ezici bir üstünlük kurdular bize. Tabii bizim şut kaçırmamızdan sebeple bu kadar çok savunma reboundu almaları. Asistlere baktığımızda orada da bir üstünlük var. Rakibimizin 22 asist yapmışlar. Biz ise 16 asiste kaldık. Bloklarda rakibimiz 2 blok yaparken biz 1 blok yapmışız. Top çalmalarda üstünüz. Biz 7, Merkezefendi 6 top çalmış.
Top kayıplarında ise yine Merkezefendi 16 top kaybı yaparken biz 12 top kaybında kalmışız. Kişisel faullerde de 17-15'lik yine bir Merkezefendi üstünlüğü var. Şimdi gelelim oyuncu istatistiklerine. Yine biz öncelikle kendi takımımıza öncelik vereceğiz ama istatistik namına çok da fazla bir şey bulamayacaksınız. Bunları uzun uzun konuşuruz. Oyuncuları uzun uzun konuşuruz normalde ama dünkü karşılaşmadan sonra burayı sanırım çok kısa <laughs> geçeceğiz. Arada sırada oluyor böyle, olur böyle şeyler. Dün bizim takımda konuşabileceğimiz sadece bir tane isim vardı. Gerçi bir demeyelim, ayıp ederiz diğer oyuncuları da. En konuşmamız gereken oyuncu diyelim. Kaptanımız Melih Mahmutoğlu. Genellikle lig maçlarında gemiyi kurtaran kaptan derdik biz ona ama bu sefer kaptan maçı kurtaramadı ama elinden gelen her şeyi yaptı. O konuda helal olsun. Yani formayı gerçekten de terletti. Elinden geleni yaptı. 15 sayı 2 reboundla oynadı kaptanımız Melih Mahmutoğlu. Onu tebrik edelim verdiği mücadeleden dolayı. Metecan kendine bir hayli süre bulmasına rağmen 20 dakikaya yakın parkede kalıp 3 sayı, 3 rebound, bir asistle pek de iç açıcı bir görüntü çizemedi işin açıkçası. Bir diğer etkili oyuncumuz son zamanlarda kendine neredeyse hiç süre bulamayan Artur Zagars dün 19,5 dakikaya yakın parkede kaldı ve 9 sayı 3 rebound 4 asistle istatistiklerine yazdırdı. Ama bu şey anlamına gelmesin, iyi oynadığı anlamına gelmesin. Zagars da çok hatalar yaptı. Çok gereksiz şutlar zorladı baktığımız zaman. Yani dün zaten takım hani kazanması imkansız. O yüzden ben mucizelere kaldık falan yazmışım 3. çeyrekte. Yani kazanacak hiçbir ilk çeyrekten itibaren şey göstermedi. Bir ışık yok diye onu söyleyelim. Khem Birch 16 dakika parkede kalıp 5 sayı 3 reboundda oynamış. Marko Guduric 14,5 dakikada 3 sayı 1 rebound 1 asist. Tarık Biberovic 21 dakikada 5 sayı 3 rebound 2 asist. Nigel Hayes-Davis 20 dakikada 7 rebound 7 sayı 2 rebound 1 asist. Devon Hall o biraz buna vurgu yapmak lazım. Tamam yorgundu falan ama dün hiç yoktu ortada. 20 dakikada 6 rebound 2 asist sadece, sayısı yok. Wade Baldwin yine 19 dakikada 7 sayı 1 rebound 4 asist. O biraz paçayı kurtarmış gibi. Baktığımız zaman 4 tane asistini yapmış. 7 sayıda attığımız sayıya bakarsak çok da fena değil. Errick McCollum da aldığı süreye göre baktığımız zaman 17 dakikaya yakın parkede kalıp 7 sayı 2 rebound bir asist oynamış. O da vasat şeyini kötüden ziyade vasatla telafi etmiş nadir oyuncularımızdan biri. Yiğit Hamza Mestoğlu, o da çok kısa süre aldı. 4-3,5 dakika 2 sayı 1 rebound aldı. O tabii genç oyuncularımızın oynaması lazım. Onlara her zaman destek olacağız. Aynı zamanda Tarık'ın kardeşi Faruk Biberovic ise 2 dakikaya yakın parkede kalıp 2 tane rebound aldı. Bizde durum böyle. Şimdi bir de dünün kazananı Merkez Efendi'nin istatistiklerine bakalım.
Onların da yabancıları da iyiydi ama esas faktör Egehan'da tabii. Ona geleceğiz zaten. Öncelikle Hans Vanjvin, öyle mi okunuyor bilmiyorum. O 33 dakikada 13 sayı, 5 rebound, 2 asistle etkili bir oyun çıkardı ama dün akşamın kahramanı Egehan Arna'ydı. 31 dakikada 20 sayı, 10 rebound ve 3 asistle double double yaptı. Maçın sonuna kadar da oynardı ama sakatlandı. Umarız ciddi bir sakatlığı yoktur. Sakatlanıp çıktı. Yani neredeyse hiç kenara gelmeden oynadı zaten. Son çeyrekte çok az süre aldı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Stefan Moody de çok etkiliydi. 30 dakika parkede kaldı. 14 sayı, 3 rebound, 5 asistle bir hayli canımızı yaktı diyebiliriz. Diğer yabancısı Rens Biejenberg 8 sayı, 4 rebound, 9 asistle o da yıldızlaşan oyunculardan biriydi. Bunların hepsini sadece 25,5 dakikada yaptı. Onun da altını çizmek lazım. James Nyanji, o da pivotları 5 sayı 6 rebound gösteriyor ama o ilk çeyrekte çok erken faul problemine girdi. 18,5 dakikada yapabildi bunları. Onun dışında yaptığı blok da var. Tabii 2 tane blok yaptı. Onlar da etkiliydi. Hani eğer tam süre alsaydı daha da çok iş yapardı. Ben beğendim yani pivotlarını. Bayağı iş yapar, pot altına etkili. Ben McLemore zaten NBA patentli bir oyuncu. 23 dakika süre aldı. 11 sayı 3 rebound 2 asistle galibiyette katkı yapan yabancılarından biriydi. Diğer yerli oyuncu çok iyi oynayan Egemen Güven. Onu da tebrik ediyoruz ayrıca. 20,5 dakikada 8 sayı 7 rebound 1 asistle galibiyete o da çok büyük bir katkı sundu. Malik Newman 11 dakikada sadece bir rebound aldı. Metin Türen ise 7,5 dakikada o da sadece bir rebound alarak galibiyetlerine katkı verdiler. Biz tebrik edelim Merkez Efendi'ye. Gerek koçları, gerek oyuncuları, gerek yöneticilerini, taraftarlarını da tebrik etmek gerek. Çünkü baştan sona hiç susmadılar. Takımlarını çok iyi desteklediler. Galibiyeti hak ettiler. Daha demin de söylemiştik. Kısaca özet geçmek gerekirse ilk baştan itibaren inanılmaz hırslı, istekli oynadı Merkezefendi. Bizden önceki karşılaşmalarında da Efes'i yenmişlerdi 2 hafta önce. Yani baktığın zaman bu ligin en domine edici iki takımı Fenerbahçe'yi ve Efes'i yenmişsen bu ligde kalmayı hak ediyorsun demektir. Umarız ligde kalırlar. Ama çok önemli bir şey var. Karşılaşmadan önce röportajlar vardı. Orada koçları Fenerbahçe için o kadar güzel cümleler kurdu ki hani yenilik diye üzülemedim bile. O kadar güzel cümleler kurdu. Keşke onun tekrarı olsa da yayınlasalar. Oyuncuları da aynı şekilde Merkezefendi oyuncularıyla da konuştular. Sanırım Egehan'la konuştular karşılaşmadan önce. O da çok güzel şeyler söyledi Fenerbahçe için.
Yani gerçi %100'den daha fazlamızı koymamız gerekiyor kazanmak için dediler. Öyle yaptılar gerçekten de. Yani somut olarak baktığımız zaman biz kaybettik bu karşılaşmayı ama bize verdiği bir zarar yok işin açıkçası. Zaten Cuma gecesi İstanbul'a döndü takım. Cumartesi akşamı da Denizli'de, Perşembe, yanlış söyledim pardon. Perşembe akşamı İstanbul'a döndü. Cuma akşamı da Denizli'de oynadı bu takım. Euroleague maçından sonra dinlenmeye bile vakti kalmadı. Hani Final Four'a kalmanın keyfini bile çıkartamadı bizim çocuklar baktığınız zaman. Onun için idman maçı diyelim, geçelim biz buna. Zaten mağlubiyetten sonra sosyal medyada tek bir kötü yorum bile görmedim. Onun için olur böyle deyip önümüze bakacağız. Çok da sorun etmeyeceğiz. Arada sırada yaşanır böyle şeyler. Bu mağlubiyet sonucunda Basketbol Süper Ligi'nde liderliğimiz değişmedi. En yakın takipçimiz Beşiktaş'ın 3, Efes'in ise 6 galibiyet öndeyiz. Hiçbir sıkıntı yok. İlk defa videomuza denk gelen sayın izleyicilerimiz kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı rahatlıkla takip edebilirsiniz. Önümüzde Basketbol Süper Ligi'nde ertelenen Karşıyaka karşılaşması var. Bu karşılaşmanın pazartesi oynanacağı söylenmişti ama salı gününe alınmış. O da biraz daha iyi olmuş. Bizim çocuklar biraz daha dinlensin. Kendi seyircilerimiz önünde oynayacağız bu karşılaşmayı. Karşılaşmadan sonra da Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizde yine yanınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.